Verilenlere göre alfa kaç derecedir şeklinde soruluyor arkadaşlar. İç ters açı olma özelliğinden e, şu açımız da alfadır, şurası da alfadır. O halde alfa, e, alfa, e, sonrasında arkadaşlar e, şu kenarımız şu kenara eşitse o halde B C kenarı da E C kenarına eşittir. Buradan arkadaşlar şu açımız ve şu açımız birbirine eşittir. yüz seksen eksi kırk yüz kırktır. O halde yarısı yetmiş, burası yetmiş de burasıdır. B açısı yetmiş ise arkadaşlar C açısı yüz seksen eksi yetmişten yüz on derecedir. O halde kırk derecesi buradaysa yetmiş derecesi de buradadır. yüz seksen eksi yetmiş yüz on derece olduğuna göre o halde alfa elli beş derecedir. Alfa elli beş derecedir. Cevabımız B seçeneği. A E eşittir B C şeklinde ifade edilmiş. A E eşittir B C ise A E A D uzunluğuna da eşittir arkadaşlar. B E eşittir, e, bunu da şöyle ifade edelim. B E eşittir D C'ye. B C D C eşitse arkadaşlar aynı zamanda A B uzunluğuna da eşittir. Onu da şöyle ifade edelim. yüz yirmi dört derece olarak verilmiş açımız. E, o halde arkadaşlar şu açımız yüz seksen eksi yüz yirmi dörtten elli altı derecedir. Burası elli altı ise şu açımız da elli altı derecedir. E, şu açımız da arkadaşlar yüz on iki, sekiz oradan yüz yirmi, altmış sekiz derecedir. Şurayı da yazalım. Sonrasında arkadaşlar ee, şu açımızı yazacağız. Bakın şu açımızla şu açımız birbirine nedir? Eşittir. Onları da gösterelim. Şu şekilde şurası x açısıysa şurası da x açısıdır. Ee, x açısını da bulalım. altmış sekiz artı x eşittir elli altı. D açısı elli altı olduğundan yüz seksen eksi elli altıya eşit olacak. Buradan altmış sekiz artı x eşittir yüz yirmi dört derece. O halde x eşittir yüz yirmi dört eksi altmış sekizden x eşittir on dört eksi sekiz altı, on birden altı çıktı beş, elli altı derece olarak bulunur arkadaşlar. X elli altı derece ise elli altı artı elli altı eşittir yüz on iki. Alfa açımız yüz seksen eksi yüz on ikiden altmış sekiz derece olarak bulunacaktır. Cevabımız C seçeneği.
X kaç santimetredir şeklinde bir sorumuz var. E, C E açıortay olarak verilmiş. O halde şu açımız da iç ters açıdan birbirine eşittir arkadaşlar. Buna göre e, şu kenarımızla E B kenarımız B C kenarına eşittir. E, A D uzunluğu sekiz ise B C de sekizdir. E B uzunluğu da sekizdir arkadaşlar. D C uzunluğumuz on santimetre ise A B uzunluğu on olması için e, X uzunluğumuzun iki santimetre olması gerekir. iki artı sekiz on yapacaktır. D C eşit olacak. Buna göre X uzunluğumuz iki santimdir. Cevap B seçeneğidir. Verilenlere göre X kaç santimetredir diye şeklinde soruluyor arkadaşlar. Ee, şimdi şu açımıza A açısı diyecek olursak şuraya da A diyelim. Ee, doksan derece. O halde arkadaşlar şurası da bir açıortay olması gerekir. Açıortay olacak olursa şöyle gösterelim. B açısı B açısı diyecek olursak şuradan paralel olan uzunluğumuzu uzatalım. Şurası da A açısıdır arkadaşlar. Şurası da B açısıdır. E, iç ters açılardan. Sonrasında e, şu uzunluğumuzla şu uzunluğumuz birbirine eşittir. E, A D uzunluğumuz dört santimetre ise arkadaşlar şu uzunluğumuz da şuraya eşittir. O halde ikiye iki, iki şeklinde yazılır. Buna göre şu uzunluğumuzun tamamı yani A B uzunluğu beş santimetre olarak bulunur. Cevap A seçeneğidir. Verilenlere göre x kaç santimetredir şeklinde soruluyor arkadaşlar. A D uzunluğumuz on santimetre. Şuraya yazalım on santimetre. D C uzunluğu da on sekiz santimetreymiş. O halde biz E F uzunluğumuzu uzatacak olursak şu şekilde e, iç ters açılardan şu açımız da şuna eşittir. O halde e, şu uzunluğumuz şuraya eşit. Aynı şekilde arkadaşlar şu açımız da iç ters açılardan noktalı açıdır. Şurası da eşittir. Onun yarısı beş olduğundan şu uzunluğumuz beş, şu uzunluğumuz da beş, şu uzunluğumuz da arkadaşlar beş santimetredir. Aynı şekilde aynı durum burası için de geçerlidir. beş, beş ve şu uzunluğumuz da beş santimetredir. Buna göre D C uzunluğumuz tamamı on sekiz olduğuna göre beş artı x artı beş eşittir on sekiz santimetreden x eşittir sekiz santimetredir. Cevap C seçeneğidir. C E ve D F açıortay olarak veriliyor. Açıortay ise arkadaşlar e, şu A açısı, şu da A açısı, şu B açısı, şu B açısı ise iki A artı iki B eşittir yüz seksenden A artı B doksan derece olarak bulunur. A artı B doksan derece ise şu açımız doksan derece, şu açı da doksan derecedir. İç ters açılardan şu açımızda çizgili açı, şu açımızda noktalı açıdır arkadaşlar. Şunları da gösterelim. Şimdi ee, A D uzunluğumuz beş santimetre ise arkadaşlar, şu açımız A, şu açıda A açısı olduğundan eşit olduğundan şu A F uzunluğunun tamamı da beştir. O halde A E uzunluğu beş eksi x olarak yazılabilir. Aynı şekilde e, şu B C uzunluğumuz beş santimetre olduğundan arkadaşlar e, E B uzunluğu ile B C uzunluğu birbirine eşittir. Şurası da F B uzunluğu da beş eksi x olarak yazılabilir arkadaşlar. E B uzunluğu beş santim olacak. E, toplayacak olursak A B uzunluğunun tamamını beş eksi x artı x artı beş eksi x eşittir. D C yedi olduğundan yediye eşittir. Buna göre on e, eksi x eşittir yediden x eşittir üç santimetre olarak bulunur. Cevabımız C seçeneğidir. Verilenlere göre A D x kaç santimetredir? İç ters açılardan arkadaşlar şu açımız da noktalı açıdır. O halde şu açımız da noktalı açıdır. Aynı zamanda şu açımız da arkadaşlar yine iç ters açılardan bakın şuradaki açımıza eşit olacak noktalı açıdır. O halde E B uzunluğu üç santimetre ise F B uzunluğu da üç santimetredir. E, D C uzunluğu on santimetre ise A F uzunluğu on eksi üçten yedi santimetredir. O halde A F uzunluğu yedi santimetredir. E, şu açımız yani F açımızla şu D açımızın şu kısmı eşit olduğunu arkadaşlar X de nedir? yedi santimetreye eşittir. Cevabımız E seçeneğidir. Verilenlere göre x kaç santimetredir? Açıortaylarımız verilmiş. E F bir santim, D C on üç santimse arkadaşlar iç ters açılardan şu açımız da çizgili açıdır. O halde şu uzunluğumuz x ise şu uzunluğumuz da x'tir. Aynı şekilde şu açımız noktalıysa şu açımız da noktalı açıdır. F B uzunluğuyla B C uzunluğu da eşittir. Şurası da x'tir arkadaşlar. Buna göre A B uzunluğumuz iki x artı bir, o da eşittir on üçten iki x eşittir on iki, x eşittir altı santimetredir. Cevabımız A seçeneğidir. Verilenlere göre x kaç santimetredir şeklinde soruluyor arkadaşlar. O halde şu A açısı yüz otuz beş ise C açımız da yüz otuz beş derecedir. Sonrasında şöyle B'den bir dik indirecek olursak arkadaşlar doksan derecelik. Şurası kırk beş derece, şurası kırk beş derece. O halde şu iki uzunluk birbirine eşittir. doksanın karşısı yedi ise şuralara x, x diyecek olursak kırk dokuz eşittir. E, x kare artı x kare iki x kare. O halde x kare eşittir kırk dokuz bölü ikidir. kırk dokuz bölü ikinin karekökü x eşittir yedi bölü kök iki, o da yedi kök iki bölü iki olarak bulunmuş olacaktır. X uzunluğunu bulmuş olduk. Şu D C uzunluğu da sekiz kök iki ise arkadaşlar buranın tamamı sekiz kök iki artı yedi kök iki bölü ikiden eşittir. on altı yedi yirmi üç kök iki bölü iki şeklinde bulunmuş olacaktır. Pisagor'dan şimdi şu x'i bulalım arkadaşlar. E, x'in karesi eşittir. E, şu yüksekliğimiz arkadaşlar yedi kök iki bölü iki bulunmuştu. O halde karesini alacak olursak kırk dokuz çarpı iki bölü dört artı yirmi üç kök iki bölü ikinin karesi, yirmi üçün karesi beş yüz yirmi dokuz, beş yüz yirmi dokuz çarpı iki bölü dört. Tan işlemimizi yapacak olursak x kare eşittir kırk dokuz çarpı iki doksan sekiz, doksan sekiz artı beş yüz yirmi dokuz çarpı iki bin elli sekiz, bin elli sekiz bölü dört. Buradan x kare eşittir bin elli sekiz, bin yüz elli altı bölü dört şeklinde bulunur. Karekökünü alacak olursak buradan x eşittir otuz dört bölü ikiden x uzunluğumuz on yedi santimetre olarak bulunur. Cevap E seçeneğidir. Verilenlere göre x kaç santimetredir? Ee, açıortayımız var arkadaşlar. Orada iç ters açılardan şurası da açıortaya eşittir. Şu uzunluğumuza A F'ye A diyecek olursak e, A D uzunluğumuz da A birimi olarak bulunmuş olur. F B uzunluğu iki santimetre ise F E açıortay ve dik gelmiş. O halde burası da arkadaşlar e, B E de iki santimetredir. Buna göre B C uzunluğumuz beş santimetre olmuş oldu. O halde A uzunluğumuz eşittir beşe eşittir. A beş ise arkadaşlar D C uzunluğumuz e, şuraya eşit. Yani A artı ikiye. O halde beş artı ikiden D C uzunluğumuz yedi santimetredir. Cevap B seçeneğidir. Verilenlere göre E F X kaç santimetredir? Arkadaşlar e, karşılıklı olarak açıortaylar var. O halde bunların kesim yeri doksan derecedir. doksan derecedir. E F uzunluğu bizden isteniyor. X birim. D C on olarak verilmiş. E, A D de sekiz olarak verilmiş. Biz E F uzunluğu uzatacak olursak şöyle uzatalım. Şuraya uzatalım. E, şurası da arkadaşlar nedir? İç ters açılardan şuraya eşittir. O halde şu uzunluğumuz da şuraya eşit olmuş olacak. O da buraya eşit olacak. sekizin yarısı dört birimdir. dört, dört. Şurası da dört birimdir. Aynı şekilde iç ters açılardan şurası ve şurası birbirine eşittir. Ee, burası sekiz birimse arkadaşlar yarısı dörttür. Burası dört santim, dört santim, dört santim. Buna göre e, tamamı uzunluğumuzun dört artı x artı dört eşittir. D C'ye on santime eşittir. Buradan x uzunluğumuz iki santimetre olarak bulunur. Cevap C seçeneğidir.
Verilenlere göre F K eşittir X kaç santimetredir? Arkadaşlar şuradan uzunluğumuzu şöyle uzatacak olursak şöyle getirelim. Şuraya A birim diyecek olursak sonrasında B K'ya B birim diyelim. K C'ye de dört B diyelim. Ee, burada kenar oranı bire dörttür arkadaşlar. O halde e, şu uzunluğumuz şuraya H diyecek olursak B H A diyorsak D C'de dört A olmuş olur. E, D C dört A ise E B iki A, e, A E de iki A olarak yazılır. Önce birinci olarak burada e, şurada kelebeğimiz E H C D kelebeğine bakalım arkadaşlar. Bu kelebekteki oranı yazacak olursak şuranın tamamı iki A artı A üç A'dır. O halde üç A'nın dört A'ya oranı üç A bölü dört A eşittir diyeceğiz. Şu K H uzunluğuna C birim diyecek olursak e, X artı C'nin e, beşe oranında buradan içler dışlar çarpımından A'lar sadeleşir. on beş eşittir. E, şu A'lar gitmişti. dört X artı dört C. Buradan C on beş eksi dört X bölü dört olarak bulunmuş olur. C ifadesi, C değerimiz. Sonra arkadaşlar e, B H C D kelebeğine bakalım. Bu kelebekte benzerliğimizi yazacak olursak, yani şu kelebeğimiz arkadaşlar, şu kelebeğimiz A'nın dört A'ya oranı eşittir diyeceğiz. E, C'nin e, X artı beşe oranı. Bu bizim benzerliğimiz olmuş olacak. A'lar gider. bir bölü dört eşittir. C yerine de arkadaşlar on beş eksi dört x bölü dört yazıyoruz. Çarpı x artı beş. Buradan e, içler dışlardan altmış eksi on altı x eşittir. Şurayı da dağıtalım. dört x artı yirmi. E, eksi on altı x'i karşıya attık. Artı kırkı karşı, artı yirmiyi karşıya attık. kırk eşittir yirmi x ise arkadaşlar x değerimiz buradan iki santimetre olarak bulunmuş olur. Cevabımız e, A seçeneğidir.